Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sinan Canan'ın Açık Beyin'in her cumartesi NTV ekranlarıyla buluşma saatinde yine beraberiz. Hem stüdyodaki sevgili konuklarımızla hem ekranları başındaki siz değerli izleyicilerimizle dünyanın bazı detay dertlerini şöyle bir kenara bırakıyoruz ve esas derdimizle ilgili konuşuyoruz. Nedir o esas dert? Ben niye böyleyim? Valla benim derdim o, bilmiyorum sizin derdiniz, izleyenlerin derdi ne ama benim derdim kendimle ilgili. Ben niye böyleyim onu çözmeye çalışıyorum. 25 senedir bu işle uğraşıyorum. Hiç pişman değilim. 50 kere gelsem 50 kere de muhtemelen aynı şeyi yapardım. Hakikaten güzel bir uğraş. En azından evde işe yarıyor. İnsana kendi hakkında çok farklı şeyler anlatıyor ama daha da güzeli sizlerle ve sizlerle buluşturuyor efendim. Bunun için tekrar teşekkür ediyorum burada benimle olduğunuzdan dolayı. Sağ olun, var olun. Anlattığımız, konuştuğumuz her şey aslında malum bir biyolog ve sinir bilimcinin gözüyle insan meselesinin tarifine dair ve benim anlattığım her şey, hani Anadolu'da bir söz var ya, bizim oğlan bina okur, döner döner yine okur diye. Ben de tahsilim ve üzerine uğraştığım konu gereği bu bilimsel perspektiften bakınca insanın fabrika ayarları diye bir başlangıç teorisi üzerine kurdum her şeyi. 5 maddesi vardı, hatırlayacaksınız. Programımızın müdavimleri zaten çok iyi biliyorlar. Katılımcılarımız da çok iyi biliyorlar. Yeni arkadaşlar için minik bir hatırlatma. Yüz binlerce yıldır dünyada olan insan milyonlarca yıllık canlılıktan devşirdiği ayarları nedeniyle bir, hareketli bir hayata sahip olmak zorunda. İki, gıdasına dikkat edip biraz az yemek zorunda. Üç, gerçek ve iyi sosyal ilişkiler kurmak zorunda. Dört, zihnen stres üretebilen tek canlı olarak stresini yönetmeyi ve kontrol etmeyi öğrenmek zorunda. Hele ki bu devirde. Ve 5, sınırlarını zorlamak, kendini aşacak bir şeyler yapmak ve kendisini kendisinden yeniden doğurmak zorunda. Ancak bu şekilde iyi ve mutlu ve güzel bir hayat yaşayabiliyor. Biz de bütün bölümlerimiz boyunca aslında bu 5 ayarın çeşitlemeleri, ince noktaları üzerine konuşuyoruz. Bugün şu üçüncü ayarımızın biraz derinliklerine girip neden bizim ayarlarımızın temel bir bileşeni sosyal ilişkiler, bununla ilgili nasıl ayarlarımız, nasıl özelliklerimiz, nasıl yeteneklerimiz var, bunların ne kadarını biliyoruz ve ne kadar doğru kullanıyoruz, biraz bunlardan bahsedelim istedim. Yani siz de kabul ederseniz bugün bana hoş gelen tema bu. Hatta bazı notlar aldım bakın. Önce bir hepimizi böyle ara ara meşgul eden, iyi mi kötü mü, yapsak mı yapmasak mı diye düşündüğümüz şu yalan meselesi var. Bir onu konuşalım istiyorum. Yani yalan söylemek kötüdür diye hep öğrendik de hakikaten sadece o kadar mıdır yani? Bir de bizden başka yalan söyleyen var mı? Bir ona bakalım. Mesela ayna nöron sistemi diye bir şey, aynalama diye bir şey duymuşsunuzdur. Bunun aslı astarı nedir? Bir buna bakalım biraz. Birbirimizin duygu ve düşüncelerini nasıl ve ne kadar anlayabiliyoruz? Ne kadarı doğru, ne kadarı yanılgı? Acık bunlara bakmakta fayda var.
Mizah mesela hepimizin sevdiği bir şey. Biz bir şeylere niye gülüyoruz Allah aşkına? Ya da böyle beraber bir şeylere gülmek niye hoşumuza gidiyor? Gülmek diye bir şey niye var? Ağlamak diye bir şey neden var? Buna da bir bakalım. Yani bu tip davranışlar. Sonra gülmek ve ağlamak gibi bazı sosyal davranışlar daha var. Bulaşıyor bunlar. Mesela ben şimdi bir esnemeye başlasam, sadece siz değil ekran başındakilerin de ağzı ayrılmaya başlar. Böyle esneme gibi değil mi? Tuhaf tuhaf bulaşıcı davranışlarımız var. O bulaşıcı davranışlar nereden geliyor ya da bizim için ne ifade ediyor? Bir ona bakalım. Bir de karşıdaki insanın hareketleri, yani beden dili dediğimiz şey bize hakikaten çok şey anlatıyor mu yoksa bu konuyu biraz abartıyor muyuz? Benim mesela seçtiğim başlıklar bunlar. Nasıl? İlginizi çeken konular mı? Bence de. Ama henüz başlarken bir uyarı yapayım. Bu programı seyrettikten sonra beden dili uzmanı olmayacaksınız. Size yalan söylemenin nasıl tespit edileceğini falan anlatmayacağım. Çünkü orada çok fazla abartı var. Kişiden kişiye çok fazla değişen mekanizması var bu işin ama yalan kötü değil mi? Yani yalan söylememek lazım. Yani hep hep dürüst olsak ne güzel olur. Hep her şeyi olduğu gibi söylesek. Ama her zaman da olmuyor. Mesela bir arkadaşınız bir ameliyat geçiriyor diyelim. Hastanede ziyarete gidiyorsunuz. Zaten narkozdan yeni çıkmış, yüz göz şiş neyse geçirdiği operasyon. Ona gidip de böyle abi bu ne perişan olmuşsun falan demiyorsunuz değil mi? Ne diyorsunuz? Ya çok iyi gördüm seni. Şimdi bu yalan. Yani çok iyi görmediniz. Ha belki beklentinize göre çok iyi görmüş olabilirsiniz. Yani siz böyle pestil gibi bir şey beklerken aa yaşıyormuş falan diye. Ama bu nadirattandır. Yani genellikle bir hasta ya da ameliyat geçirmiş bir insanı gördüğümüzde normal hayatımızda görmeye alıştığımız birisinin o hali bizi üzer. Ama hemen ona iyi hissettirmek için ne deriz? Çok iyi ya, çok iyi gördüm seni. Yalanın daniskası. Ama bakın faydalı, işe yarıyor. Demek ki yalanın işe yaradığı bir yerler var. Acaba buna yalan mı demek lazım? O da ayrı bir konu ama sosyal dokuyu bir arada tutan bazı şeyler var. Bütün gece boyunca büyük bir dertle uğraşmışsınız, hayatınızda büyük bir felaket yaşıyorsunuz ya da başka bir derdiniz var neyse. Sabah asansörle işinize gitmek üzere apartmanınızdan çıkarken komşunuz asansöre biniyor. Ne haber diyor? İyidir diyorsun. Yalan. İyi falan değil. Her şey çok berbat. Komşun sana ne haber diye sorduğunda ya sorma dün gece başıma bir felaket geldi de şöyle böyle oldu işte annemle kavga ettim o da bana böyle dedi evden kovdu falan diye anlatmaya başlarsan o asansör yolculuğu biter mi? O komşu bir daha sana selam verir mi? Değil mi? Yani dolayısıyla o sosyal dokuyu akışkan vaziyette tutmak için arada iyidir, çok şükür sen nasılsın falan filan gibi çok inanmadığımız, aslında gerçeği çok ifade etmeyen ama o anda o durum için gerekli olan bazı şeyleri söyleyebiliyoruz. Şimdi bizi insan yapan özellikler diye böyle bir liste istesem sizden, sizce desem bizi hayvanlardan ayıran üstün özelliklerimiz. Ben daha önce bunu yaptım, eğitimlerimde falan çok yapıyorum. İnsanlar hep havalı şeyler yazıyorlar. İşte düşünmek, felsefe yapmak, hazzı erteleyebilmek, ne bileyim işte böyle böyle şeyler. Kimse yalan söylemek yazmıyor. Ama bizim gibi üçkağıtçı başka bir canlı hatırlıyor musunuz?
Mesela yalan söylemek daha önce programda da geçmişti. Dışarıdan biraz tespit edebildiğimiz bir şey. Çok stres yaratan bir şey. Çünkü yalan bir senaryo uydurmayı gerektiriyor. Bir de bir gerçek var ama bu beyin çoklu senaryoları tutmak için tasarlanmamış. Neyse o, öyle yaşayacak. Ama öyle bir beynimiz var ki diğer canlıların yapamadığı bir şekilde yaşadığımız şeyin tamamen aksine bir senaryo kurup onu bir de söyleyebiliyoruz. Ama beden diyor ki yapma, gözünü seveyim yapma, ne yapıyorsun ya ağzımızdan kaçırırsak ya bir terslik olursa bedenimize stres sinyalleri gönderdiği için biz bunu yalan makinesi falan gibi cihazlarla algılayabiliyoruz. Yalan söylemek zor iş. Yalan söylemek büyük ve gelişmiş bir beyin istiyor. Özellikle beyninizin ön bölümü, bizi hayvanlardan ayıran en önemli kısım orası. Çok büyük, çok gelişmiş. Ne kadar gelişmiş olursa yalanı o kadar sofistike söylüyoruz. Peki yalan söylemenin beyinde bir bölgesi olsa? Vallahi yok, öyle bir tek bir yer yok. Burayı susturabilecek olsanız, sakın evde denemeyin, böyle bir şey yok. Ama varsayalım ki yalanın bir bölgesi var, o bölgenin biz şalterini kapattık. Mesela böyle işte TMS falan diye manyetik uyarımla yapılan bazı uygulamalar var. Kliniklerde uygulanıyor. Böyle basıyorsun manyetik sinyali, beynin bir yeri yarım saat 40 dakika çalışmayı durduruyor ama sonra geri geliyor. Korkmayın, bu çok yaygın uygulanan bir şey. O cihazı kullanıp bu bölgeyi bir sustursak. Ama 45 dakika değil, 40 yıl sustursak. Herkes de sustursak, herkes birbirine doğruyu söylese. Nasıl bir dünya olurdu? Ricky Gervais'in Yalanın İcadı diye bir film var. İzlediniz mi onu? Mesela tuhaf değil mi? Kimse birbirine yalan söyleyemiyor. Herkes bodoslamada dümdüz doğruyu söylemek zorunda. İşin kötüsü mesela orada film çekiyorlardı o filmde, hatırladınız mı? Film yapım şirketi vardı. Arkadaş da senaristi. Son derece sıkıcı gerçek hadiseleri anlatmak dışında bir şey yapamıyorlardı. Çünkü edebiyat demek, sanat demek, sinema demek, uydurabilmek demek. Uyduracaksın yani, olmayan bir şeyleri uyduracaksın ki o hikayeleri yaratabilesin. O edebiyatı ortaya koyabilesin, o sanatı çıkarabilesin. E demek ki yalan o kadar da kötü bir şey değil gibi. Galiba yerinde kullanıp kullanmamakla ilgili bir problem var. Ne dersiniz? Şimdi yalanı da övüyormuş gibi olmayalım ama galiba bir kategori yapmak lazım. Yani bu yalanın iyisi var, risklisi var ve zararlısı var. Mesela zararlısını siz nasıl ayırt ediyorsunuz? Ben çok şey yapamıyorum. Var mı? Yalanın zararlısı. Buyurun efendim.
Ayşe ben bu arada, merhabalar.
Ayşe merhaba.
<chuckles> Yalanın zararlısı şöyle geliyor: Güveni sarsan.
Güzel. Bir güven ortamı var.
Güveni sarsan.
Bunu sarsıyor.
Evet, aynen öyle. Güveni sarsan, itimadı yok eden, saygıyı bitiren ve ilişkiyi koparan bir şey gibi geliyor. Tehlikeli yalan.
Peki hiç yakalanmasanız mesela? Güven müven hiçbir şey olmuyor.
Olmaz o zaman. Evet, olmuyor. İyi ki.
Nefis bence.
<chuckles> Ben de öyle diyorum. İyi ki yakalanmışız.
Ha, yakalanınca böyle ama yakalanmazsam mesela güven ortamı zedelenmediğinde o zaman ona kötü değil mi diyeceğiz ya da bunu aşan bir tanıma mı ihtiyacımız var acaba? Yakalansan da yakalanmasan da Ne olabilir oradaki tanım? Buyurun. Buyurun.
Merhaba hocam, Ali Kemal.
Merhaba Kemal.
Bir önceki programdaki konuyu çağrıştırdı bana. Nasıl ki iyilikten konuşurken dünya üzerindeki doğal akışa uyum sağlama konusu galiba yalanda da söz konusu. Tamamen yalansız olmuyor ama aynı zamanda yalan kötü bir şey. Bu durumda aynı iyilik kavramında olduğu gibi düşünebilir miyiz? Doğal akışı, iyiliği bozmayacak şekilde.
Bak ya. Bak vallahi bu tanım daha önce benim aklıma gelmemişti. Geçen programda sevgili dostlar hatırlayacaksınız, iyiye kötüye dair bir Aldo Leopold'un tanımını tekrarlamıştık. Canlı ve onun çeşitliliğini ve güzelliğini destekleyen şeyler iyidir, zıttı kötüdür demiştik. Demek ki söylenen bir yalan ya da hilaf-ı hakikat bir beyan, eğer canlılığı, onun çeşitliliğini ve güzelliğini destekleyen bir şeyse kötü olmayabilir diyorsunuz. Vay canına. Mesela hastanedeki arkadaşınıza seni iyi gördüm demek. Neyi destekliyor? Onun canlılığını, onun güzelliğini, onun iyileşmesini. Bak sen, enteresan bir şey çıktı orada. Bir alkış alalım. Nasıl? Yalanı ayırt etme konusunda ilk defa bir programda işte bir kültür hizmeti, buyurun. Hemen bir indikatör çıkarttık ortaya. Bir de o güveni zedeleyen hikayelerde galiba şöyle bir şey var. Biz bir yalan söylediğimiz zaman kimin çıkarı için bu yalanı söylüyoruz? Galiba burası biraz önemli. Kendi çıkarım için söylüyorsam ve bundan bir şekilde haksız bir kazanç elde ediyorsam, bir çıktı elde ediyorsam, bu karşı tarafın bir şekilde kandırılması oluyor ve o zaman bu pek iyi değil diyoruz. Ama peki onun menfaatine yalan söylersem? Mesela küçükken bana şey derlerdi, işte karı kocayı barıştırmak için yalan bile söylenir, değil mi? Öyle bir şey var bizde. Hani yalan kötüdür evet ama eşleri barıştırmak için niye biz yalan söylüyoruz? Çünkü canlılığın çeşitliliğini, güzelliğini, birlikteliğini destekleyen bir şey yapıyoruz aslında. Vay be, düşününce neler oluyor değil mi? Ne enteresan. Buyurun. Bir mikrofon alalım yukarı.
Merhabalar, Tolga ben.
Tolga hoş geldin.
Bu durumda yapılan aksiyonun ya da söylenen yalanın diyelim, sizin için evrensel bir kural olmasını kabul ediyorsanız, biraz burada aslında Kant'tan çalmış oluyorum bunu tabii ki. Böyle bir durumda aslında bu yalanın belki yalan olarak bile değerlendirilemeyeceğini söyleyebiliriz. Yani bu evrende siz yaşamak isterseniz eğer ki size de hastanede güzel denmesini siz yalan olarak değerlendirmiyorsanız, her ne kadar belki terim olarak yanlış da olsa, böyle bir durumda bunu biraz daha olumlu şekilde belki alabiliriz.
Eskiden dilimizde bazı yüksek çözünürlükler varmış. Mesela birisi birisine ameliyattan hemen sonra diyelim seni çok iyi gördüm ya da ya bugün çok şık, çok güzel olmuşsun dediğinde eskiler bir teveccühünüz efendim derdi. Aslında bu ne demek? Öyle değil aslında. Senin dediğin gibi değil, biliyorum. Ama bu sizin teveccühünüz. Yani bana doğru yönelerek, bana doğru eğilerek bana yaptığınız bir reverans. Bunu fark ediyorum demek. Mesela teveccüh aslında yalan.
Ama ona yalan dememiş bizimkiler. Onun ayrımını yapmışlar. Bir şeyle ilgili çok kelimeniz varsa orayla ilgili düşünmüşlüğünüz var demektir. Biz şimdi hepsi yalan oldu mu doğrusunu yanlışını birbirinden ayırt edemeyebiliyoruz. Mesela bazen biz latife yapıyoruz denirmiş eskiden. Latife, latif, ince demek değil mi? Mesela espri diyoruz şimdi, komiklik diyoruz. Eskiden buna latife derlermiş. İnce bir şey yaptı bu. Tamam gerçek değil ama bu ince. Bunu yakalayınca ha ben bunu anlıyorum, buna başka bir isim koyuyorum. Galiba biraz hepsine yalan deyip de onları böyle etiketlemek o hikayede bizi biraz düşünmekte zorlandırıyor gibi. Öyle bir sıkıntımız var. Bu taraf ne yapıyor?
O zaman ben de şunu ekleyeyim.
İsim neydi tanıyalım?
Burçak Melike.
Burçak hoş geldin ama Melike.
Melike'yi kullanıyorum. Evet. Espri spirit kökeninden geliyor ve spirit bir ruh ve ruhun nefes alması der Bergson buna. Aslında bu yüzden gülüyoruz. Ruhumuz bir hava alıyor, ruhumuz bir espri yapıyor ve espri aslında gülmek ve çoğu komedi bir yalandan ve bir kurgudan. Çünkü her gerçek biraz kurgu barındırıyor.
Madem gülmeye komediye geldin, şimdi zaten oraya geçecektik iş itibariyle.